Herkese merhaba, bugün, bugün Rock of Ages oynuyoruz. Ee, Rock of Ages çok eğlenceli bir stratejiyle ee, aksiyonun karıştığı bir oyun diyebiliriz. Ee, oyunda oy, oyun savaşta geçiyor zaten. Abi şu karakter çizimlerine bayılıyorum ya. Şöyle şey, iki boyutlu çizim karakteri böyle sağ, sağ sol sağ sol oynatınca böyle biraz korkunç oluyor. Şey tarzı. E, Neverending Nightmares oynamıştık hatırlıyorsanız, indie korku oyunu. E, o tarz grafikler gerçekten benim çok hoşuma gidiyor. E, şimdi Rock of Ages'teki olay şu. E, aynı zamanda strateji, savaş oyunu. E, Total, Total War kafasında düşünebilirsiniz. Karşı tarafı fethetmeye çalışıyoruz. Aynı zamanda ee, bir top oluyoruz. Bu bir, bir, ne deniyor ona? E, gü gülle gibi şeyler var ya, top mancınığa koyuyorsun, piu diye atıyorsun. O toplardan oluyoruz ve onu böyle yönlendirerekten e, karşı tarafın e, kalesini, kapısını kırıp girip adamı öldürmeye çalışıyoruz. Yani biz oyunda bir topuz. İyi bir topu. De, geri aldım lafımı. Geri aldım lafımı. Hop ağzıma hop. Geri girdi ağzıma <laughs> bütün laf. <laughs> Eee Obstacle Course, Time Trial, Story Mode. Hikaye modunda oynayalım. Eee tuto tutorial istemiyorum. Ben ben direkt oyuna geçeceğim. Direkt geçemiyor muyum oyuna? Ya yok canım, oldu diyor. Hades, Hades'le, Hades'le kapışacağım galiba. Hades'le kapışıyorum. Ama abi şöyle şöyle grafikler, sinematiklere bayılıyorum ya. Sifus, Sifus siktiriyor. <laughs> Abi çok çok salak grafikler ya. Çok güzel yapmışlar grafikleri. Evet, biri geliyor taşı iktiriyor. Biz de taş olarak yuvarlanarak gidip e, kaymaya çalışıyoruz. Muhtemel olarak. Ya öyle düşünüyorum şu an. Destroy the enemy gates. Ha, düşman kapısını yok et. Ne yapıyor? Ne yapıyor? Zıplıyor. Aa, zıplayabiliyorum. Tamam, güzel. Wow. <laughs> o, o şey oyunu vardı bir tane böyle. E, tele, telefonda da vardı. Ama ilk bilgisayarda vardı böyle. üç üç boyutlu diye geçiyordu. Saldırabildiğin en hızlı şekilde karşı tarafa saldırmaya çalışıyorum. Şu an şu an çok yavaş gittim. Normal daha hızlı gidip bir kere de falan kırabiliyorsunuz. Ee, ne yapabiliyorum? Now I get with the sky view uh, while workers build another. Ne yapıyorum şimdi? Ee, new, new builder under construction. Y- yeni bir yapı yapıyorlar galiba. Bir şey mi yapıyorlar? Evet, şu an bir şey yaptılar ve bitti. Aa! To- topu topu salıyorum. Ha, to topu aynı zamanda şekil seçebiliyormuşuz. Ya şu an param yetmediği için seçemiyorum maalesef. Yok, param maalesef maalesef. Dur, param, ne yaptım? Ne yaptım? Para param yok. Nasıl devam edeceğim? Destroy the things uh, the way you're on. Ee, yol üstünde parçaladığımız şeylerden para kazanıyormuşuz. E, tamam, nasıl nasıl gidiyorum? Ha, şu şeyin normalini seçeceğim o yüzden. Tamam. Tamam, şimdi, şimdi daha hızlı gitmeye çalışacağım.
Hop şöyle zıp, zıplayınca hız kaybediyorsunuz. Yerde ne kadar fazla durursak o kadar hızlı gidiyoruz. Yani şunları yok ettim mesela. Şuradan şöyle. Allah Allah Allah, dışarı çıktım. Bowling gibi bir oyun. Hadi hadi, güzel hızlı gittim. Olmadı. Yine yine bir kere de kıramadım. Tamam, şimdi bir daha kıracağım. Şimdi tekrardan yapıyorlar. Look at the field, the enemy is building defenses. Oo, topumuzu durdurmak için e, de, defans yapıyorlarmış düşmanlar. Dur biz de bir şeyler yapalım. Biz bir şey yapabiliyor muyuz? Biz ne yapabiliyoruz? Biz de muhtemelen bir şeyler yapabiliyoruz. Dur dur. Aa, param oldu. Param oldu. Param oldu. Oo oo daha daha şekilliyim, daha güçlüyüm şu anda. Ne, arkada ne oluyor? Arkada ne oluyor? Ne yapıyor? Zeus mu ne yapıyor? Ay ay, bu sefer gittim. Aa, geri sektim. Geri sektim, çekilin. Çekilin, kulelere çarpmadan güzel. Evet, yıktım. Yıktım. Yıktım, karşı çukura girince mi tamamlanıyor? Evet. Dürürüm. Herhalde öyle. Aa evet. Amacımız karşı çukura girmekmiş. Tamam. Aa, içim, achievement aldım bu arada. Nasıl nasıl sonrakine geçeceğim? Ha, oka, oka basıyorum. Tamam, güzel. This is Sparta. Tekme. Ay ayağımı kaldıramadım. Sığmadı. Tekme atamadım. O ta, dur, yeni yeni unit üretirken ne yapıyorum? Now we defend our own gate from the enemy. Let's build some defenses on our side of the mountains. Stop the... Ha, bu sefer onların topu gelirken biz defans kuracağız. Tamam, defans nasıl yapıyoruz? Ha, şuradan yukarıdan seçiyoruz. Kale. Ee, ne taraftan, bir dakika, bizim bizim ana çukurumuz neresi? Bizim ana çukurumuz şurası. Bizim kapımızı kırmaya çalışacaklar. Bence bence şöyle şuralara yapalım. Ee, daha yakınlara yapalım. İşte şöyle. Aa, şöyle. Hadi geçsin bakayım sıkıyorsa şuradan ha. Şöyle biraz daha yapalım. Şöyle. Para para parayı çok mu çarçur ediyorum şu anda? Etmiyorum herhalde, artık olduğu kadar. Şöyle. Şöyle birazcık dana koyalım sonra. Da, da, dana koymak iyidir bence. Da, danalar işe yarar yani. Tamam. Dana koydum. Güzel dana koydum bence. Tamam artık ben de mi gidiyorum? Aa, aynı zamanda ben de gidiyorum galiba. Evet. Ha o, o da bir yandan onlar bizimkini yıkmaya çalışıyor. Bir yandan biz onlarınkini. Wow, süper. Bir dakika, ben kendime mi şey yaptım abi? Şu aradan geçeyim. Güzel. Ee, şurada anahtar buldum. Anahtarı ne yapacağım? Anahtarı ne yapacağım? Anahtarı ne yapacağım? Anahtarı ne yapacağım? Neyim bu? Ka- kalbinin anahtarı mı? Allah düştüm. Allah düştüm. Ha, dışarı düştüm. Aaaa! O, o sağ tarafta da onların topunu görüyorum. Ha, bir kol aldı beni ve geri koydu. Merhaba. Danalar. Selam danalar. Ee, ana anahtarları alıyorum. Çeyizime koyarım belki. Ama ama şu an hızımı kaybettim. Dur bakayım, tekrar kazanırım belki. Selam paracıklar. Paracıklar gelin buraya paracıklar. Paracıklar gel. Gelin bakayım. Çekilin. Şimdi zıplasam mı daha iyi? Zıplayayım bence. Hop. Allah çarptım. Tüh tüh. Çok, çok yavaş bir çarpma olacak ama sağlık olsun. Evet, baya baya yavaş bir çarpma oldu. O, o, onlar bizim kaleye mi geliyor? Ne oluyor? Ee, move the navigation to shortcut. Hayır. Hayır dur. Ne? Ne? Ha şeyler. Tamam. Kısa yol tuşları. Ne oluyor? Ne oluyor? Ba buradan itibaren onların tarafı. Bir dakika. Ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Ha şey dan dana mı koymamı istiyor? Evet.
Nereye koyuyorum danayı? Dana ne tarafa koyacağım danayı? Param mı yok? Ha, şuradan itibaren dana koyabiliyorum. Şöyle şöyle danalar koyayım her yere. Danacıklar, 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 kulecikler, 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 danacıklar. Tamam, şuradan adam zaten şuradan geçmek zorunda. Şöyle bayağı rastgele yapıştırdım. Tamam, hadi hadi yapın. Yapın yapın da sıra bana geçsin. Nerede diğer, diğer top nerede? Bizim bizim kalenin alemde. Bizim kalenin kapısı sağlam gibi duruyor şu an. Şu an kapımız sağlam gibi duruyor. Bakayım karşının kapısı ne alemde. Ee, yok, karşı karşıya bakamıyorum. Topum hazır. Ah be, biraz daha param olsaydı keşke kıra, kıra yıka giderdim. Neyse, normal top olarak ilerliyoruz şimdi. Şu arkadaki arkadaki şeyler çok iyi. Tur, Truva atı yapıyor biri orada. Allah. Şur, şuradan burası çok hızlı. Burası çok hızlı. Yavaş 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 yavaş. Yavaş dışarı çıkmadan. Ya da, ne yapıyor bu danalar ya? Çekilin bakayım. Çekil bakayım. Aç yolu aç. Nerede? Aa, şurada yol. Yol şurası. Zıpla. Nope nope nope. Aa evet. Evet o güzel. Ben bence bence güzeldi. Bence etkiliydi. Çekilin bakayım. Çekilin bakayım. Haydi güzel bir çarpış. Güzel çarptım. Güzel. Bir, bir dahakine gidecek. Bir dahakine gidecek. Güzel, bayağı güzel çarptım bence. Tamam dur, siz bir yandan onu yapa durun, ben e, bir dakika. Bu sefer yedi yüz dolar bırakayım da, yedi yüz dolar gold whatever. E, ondan bırakayım. Ne oluyor? Allah, e, şey geliyor. Nerede? Şurada. Şu mu? Aynen, aynen şurada düşman. Dur, dur, dur. Kale, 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 kale. Allah, kaleler de hemen yapılmıyor galiba. İnek, inek, mö, mö, mö. Ah, yedi yüz kaldı, tamam. Tamam bırak, bu ne? Bu ne? Bu ne yapıyor? Sıfır diyor. Bu ne yapıyor? Oo! Top atıyorum. Arada alana mı geçiyor? Ne yapıyor? Şunlar ne? Şu mu? Şu, şu onlar başka bir şey ya. Top nerede? Ha, şurada top ya. Tamam. Oo güzel güzel güzel, hadi hadi düş. Dur düş düş. Güzel vurduydum gerçi. Dur. Şuradan. Hay aksi. Hay aksi. Çarptı kapıya, vallahi vallahi iyi çarptı kapıya. Dur. Tamam. Şimdi şimdi sıra bende. Bu sefer yıkacağım kapıyı. Bu sefer yıkacağım. Yalnız taraftarlar falan var. Hadi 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 yapıyor herkes. Onların taraftarları var. Bizim taraftarlar çok güzel. Çok güzel, dur. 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 Hayır. Hayır. Ne oldu? Şey mi yaptım? Waste yaptım, dur. Dur. Pardon. Kolay gelsin. İyi akşamlar. Hayırlı günler. Hayırlı günler. Çekilin bakayım. Para geliyor mu? Aynen, kırınca para geliyor bunları. Oo, şuradan şöyle. Hadi bakalım. Hadi birazcık hız al. Hadi birazcık hız al. Momentumu kullan. Hadi un momento. Un momento. Kırdı, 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 kırdı. Kırdım be. Kırdım. Dürüdüt. Bu ne? Aha korktu. Ko- kar- karşı kral burası. Ezdim. Ezdim. Aa, amacım bu sefer karşı kralı ezmekti galiba, evet. Wow canına. Battle. Battle. Son, sonaya git. Sonaya git. Sonaya git. Şuraya tıkla. Tıkla. Geç. Yukarı. Yukarı. Artık artık şeyden, tutorial'dan çıktık. Artık tutorial'dan çıktığımıza göre oynayabiliriz. Un momento. Ne oluyor? Askerler. Askerler fuck. Sağdan say mı yaptılar? Ne oluyor? üç yüz asker. üç yüz Spartalı.
This is Sparta. <laughs> Dedim This is Sparta yapacak diye. <laughs> Nanik yapıyor. Abi çok güzel ya. Çok salak bir, çok eğlenceli. Dur. Bizim yerimiz nerede? Aa yeni, aa yeni dana boğa geldi, dur. Onlardan koyalım birazcık. Bizim bizim yer neresi şimdi, bir dakika. Yani bizim bizim kapı şurası. Bence bence şu dar yer şurası. Şurası dar olduğu için şöyle şuralara yapmakta başlayalım bence. Dar, dar yerlere build yapmak her zaman daha mantıklıdır bence. Şöyle amca da sağ sol sağ sol yapmak zorunda kalsın geçerken. Şuralara da inekler serpiştirelim. Tamam. Şimdilik şimdilik maddi durumumuz buna el veriyor zaten. O, o başlarsa o başlarsa her yere şey yaparım. Aa, vazo kırıyorum. Bu arada vazoları kırınca, vazoları topken kırınca yine bir şeyler veriyor galiba. Hop, başlıyorum. Bravo. Hadi. Hadi gençler. Hadi gençler, bir alkış alalım. Dur bakayım, yol, yolu bilmiyorum. Yolu bilmiyorum. Haritam yok. Aa, aa zıplamalı mı? Hı. Aa, of. Anahtar, anahtarı da teğet geçtim yani. Böyle şeyler aynen zıplamalı yerler de oluyor göründüğü üzere. Bunu, bu karşı tarafın değil mi? Aynen. E, kıramadım kaleyi, kalelerini bile kıramadım fuck. Dur, şu, şuradan gidince ne oluyor? Dur, kestirme yollar keşfediyorum şu an. Aa, onlar da buradan gidebiliyor ama o çok güzel oyun ya. Ya çok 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 güzel bir oyun. Niye böyle bir oyun yapmışlar? Bayıldım. Çok güzel. Aa dur, şurada anahtar, anahtarların ne işe yaradığını çözemedim hala. Hala anahtarların ne işe yaradığını çözemedim. Hop, zıpla şuradan. Hadi bir daha zıpla zıpla. Aa, zıplamadı. Şu, aa bu bu adam ben de koydum. Boğa ne yapıyor? Boğa kovalıyor. What the fuck? Aa, canım var. Sol tarafta da gerçekten canım var. Dur. Boğa arkamda mı hala? Yok, bu, bu sefer gerçekten hızlı çarpamayacağım. Nereye gittiğimi bile bilmiyorum şu an. Şu an şu an rastgele gidişlerdeyim. Şu an o o o hızlı gidiyorum sanki. Sanki hızlı gidiyorum şu anda. Şu an hiçbir şey olmadı. Gel gerçekten gerçekten hızlı gitmiyormuşum. Hız hızlı gittiğimi düşünüyormuşum sadece. Ee, ne yapalım? Ne yapalım? Şu boğaları beğendim ben. Birazcık şey yapalım. Ee, yüz taraftan şu üstten geçme ihtimalini de değerlendirerek arkadaşım oraya koyalım canım. Oraya koyamıyor muyum? Oraya koyamıyor muyum? Hayır, oraya şu an bir şey koyayım. Niye koyamıyorum şuraya? Niye oraya bir şey koyamıyorum? Ama onunkinde vardı. Galiba aha sadece sadece şu beyazlı yerlere koyabiliyorum. Anladım. Dur. Evet, çünkü diğer türlü hani çok şey olur. Çok e, güçlü olur falan diye düşünmüşler herhalde. O yüzden sadece e, onun belirlediği yerlere koyabiliyorum. Şuraya mesela bir tane boğa koyalım. Boğacık kovalasın onu. E, tamam, şimdi yedi yüz gold'um var. E, şimdi o zırhı zırhı giyinip öyle devam edeceğim. Hoppa, go go go. Go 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 go. Bravo. Bravo. Hadi. O anahtarlar ne işe yarıyor? Anahtarların ne işe yaradığını anlamadım. Oha, fil ne? Hı! Dur. Aldım. Aldım, anahtarı aldım. Çekilin paracıklar, çekilin. Heh. Gel buraya paracık. Heh.
Ne oluyor? Aha, onunki de yuvarlanıyor. Çarpışabiliyor muyuz? Hayır. Çünkü e, onunkiyle benimki aynı yerden. Birbirimizin arkasından başlıyoruz aslında. Doğru. O yüzden çarpışamıyoruz. Ne yapıyorsun boğa? Boğa mı? Öküz mü? Ne o artık bilmiyorum. Geliyor mu? Peşimden gelmiyor inşallah. İnşallah peşimden gelmiyor. Dur bakayım şimdi şuradan şuradan iyi bir momentum alalım ha. Şuradan un momento. Un momento. Hop. Güzel çarptık. Güzel çarptık. İki kere daha muhtemelen çarpsak kırılacak. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Çıp çıp çıp, hızlı amcalar, hızlı. O bin dokuz yüz, bin dokuz yüz param var. Bir dakika, şurası benim mi? Aynen, dur bu geliyor. Şu amca geliyor, dur. Şuraya şuraya bir tane boğa serpiştirelim. Ee, şuraya, aa bir dakika, daha iyi kaleler çıkmış. Aa şuradan geliyor, dur. Şuradan şuradan geliyorsa şuralara yapacağız. Şöyle şöyle. Çabuk çabuk çabuk. Hızlı yapın, hızlı yapın, hızlı yapın. Hızlı yapın amcalar, hızlı yapın. Şuraya inek inekler serpiştirelim. Şu kalelerin daha iyilerinden yapalım bu arada. Ne yapıyor bu? Dur şunu şunu vurayım ben. Vurdum. Vurdum mu? Oh be. Ah be, sıyırdı. Dur. Aha, sadece beyaz yerlerimi vurabiliyorum. Hop, yine sıyırdı. Sıkıntı. Her yer sıkıntı. Aha aha aha, geliyor geliyor geliyor. Bayağı iyi çarptı kapıma ya. O bayağı iyi çarptı. Şurada, şurada da mancılık var bir tane. Neyse dur. Ee, gold, gold'um olmadığı için maalesef maalesef yine e, fakir olarak devam edeceğim. Biraz biraz gold toplayayım. Bu el biraz gold toplamaya yönelik şeyler yapayım. Şurada hop hop dur pardon. Çekil fil. Aha fil. Aa canım gidiyor. Aha kafam sıkıştı fil. Aa. Şekli kaçıyor topun. Topun şekli kaçınca da daha yavaş yuvarlanıyor. Bak bunu düşünemedim ben. O o o o o. Aa topun şekli düzeldi. Çarptıkça düzeliyor mu sonra, ne oluyor acaba? Hop şurada şuradan şuradan. Ne yaptı? Fil ışınlandı ve önüme fil koydu. Fil ışınlanmadı, önüme fil koydu. Ben de yapabiliyorum ya, aynı şekilde adama koyabiliyorum. Wow. Şuradan şöyle hop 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 of of, baya baya şey yapmış amca. Baya korunaklı yapmış. Şuradan şöyle güzel bir çarpış yapalım yine. Hop. Çarptık yine. İki kere daha falanı var herhalde onun. E, kaç? iki bin altı yüz param olmuş. Evet, iyi, iyi çarpınca iyi para yapıyorsunuz. Dur. Aha aynen adam geliyor. Ben şuraya. E, peki eskilerini kaldırabiliyor muyuz? Kaldırıyoruz herhalde. Kaldırabiliyoruzdur. Ben şey yapıyorum. Şu yeni, yeni kulelerden serpiştiriyorum. Onlar daha iyi durduruyor çünkü. E, şöyle şöyle koyalım. Bir tane de e, öküz koyalım. E, öküzü, öküzü nereye koysak? Öküzü şöyle koyalım. E, bir tane daha şöyle bir kule koyalım. Sonrasında da zırhlı gideriz. Ama şu üst taraftan da geliyor amca. Üst taraftan gelmemesi için şuraya da koymam lazım sanki bir şeyler. Neyse dur, geliyor. Geliyor. Hop. Olmadı. Dur biraz, birazcık öngörmem gerekiyor. Sadece beyazlara beyazlara ateş edebiliyorum bu arada. Sadece bu beyazlara kayatabiliyorum. Ne yapıyor? Geliyor, yavaş geliyor ama. Neyse sıra sıra bende. Nope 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 nope. Aa, diğerinden alacaktım. Yanlış yaptım. Hay aksi. Neyse neyse, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Birazcık parçalaya parçalaya. Kıra kıra gidelim. Çekil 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 bakayım. Ha, çekil. Ha, çekil. Ne yapıyorsunuz? Tiplere bak ya. Onları ezince puan veriyor muydu? Kaç puan veriyordu veya? Wow wow wow. Allah çarp çarpma, kayalar çarpınca bir şey vermiyor çünkü.
Ee, o iyi. Aa, yıktı kapımı yıktı. Yapma baba. Yapma baba. Yapma baba. Yapma baba. Yapma, ayıp ediyorsun ya. Ayıp ediyorsun ya. Ayıp ediyorsun. Bir dakika, bir daha. Bayağı iyi gidiyor. Baya bayağı iyi çarptım. Bu sefer bayağı iyi çarptım. Cidden iyi çarptım. Dur. Evet be, kırdım. Kırdım bu sefer kapıyı. Eee, çığlık atarsın tabii. Buraya gel, buraya gel. Ezdim. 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 <laughs> Ezdim. Çok çok eğlenceli oyun. Çok çok zevkli bir oyun arkadaşlar. Ee, siz de dilerseniz Steam üzerinde sanırsam ne kadar? Bilmiyorum, on dolar falandır herhalde. Benim şu an aklımdan biçtiğim fiyat o maksimum. Ee, bilmiyorum, hatırlamıyorum fiyatını. Ee, daha önce almıştım. Çok eğlenceli bir oyun. Siz de dilerseniz e, indirip oynayabilirsiniz. Ee, beğendiyseniz ve daha fazla video gelmesi istiyorsanız like, yorum atmayı unutmayın. Bildiğiniz gibi her üç bin like'ta yeni video koymaya çalışıyorum. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Çıkalım. Bay bay. Aa, hala burada mısınız? Hala kanalıma abone değilseniz buraya tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıdaki iki kutucuğa tıklayarak da diğer iki videoma da göz atabilirsiniz. Yan taraftan da G T A nokta com'u ziyaret edip uygun fiyatlı oyunları oradan göz atıp alabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.